Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte yepyeni bir video ile sizlerle arkadaşlar bugün. Artık no kamera güzelleşti. Evet, kameramız güzelleşti. Arka plan değişti. Artık e, videolar böyle gelecek gençler. E, şu şekilde şurada bilgisayarımız var. Videoları böyle çekeceğim artık. Gençler, bilgisayardan çekiyorum bak. Şundan çekiyorum gençler. E, şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama şuradaki kameradan çekiyorum. Aynen. Oradaki kameradan çekiyorum beyler. Artık kamera aldım. Canon D yedi yüz. E, taksi fiyatı iki milyar yedi yüz e, Canon aldım. Telefon aldım beyler. Böyle. E, diyeceğim her şey bu kadardı. Artık videomuz tam kadar devam gelecek. E, istediğiniz mobil bir şeyler varsa altta yorumları yazmayı unutmayın. Ee, hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişte söylemeyi unutacaktım. Evet. Ee, üç yüz abone özel bir çekiliş yapayım dedim. Bu arada vektör çizim çekilişi yapayım dedim. Tek yapmanız gereken bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve ne oldu lan? Aşağıdaki koyacağım linkten o kanalda da abone olun. Çünkü o yapacak vektörü, ben de ilk beş kişiye bu boyalı vektör, ilk ondan sonraki beş kişiye normal vektör yapılacak. Neyse, hepinizi seviyorum. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.